Cehennem Gecesi. Ateşten bir gömlek giymiştim. Alevin kalbimi tutuşturmuştu. Yanıyordum yine haince bir ateşte. Bütün gülüşlerim yarım kalmıştı. Kahpe benliğimi ellerimle boğmuştum. Kalbim nefes nefese kalmıştı. AŞKım seni yakmıştı. Vurulmuştum. Çığlıkların sanki kulağımı deliyordu. Siyah saçların alev alev yanıyordu. Ateşim mor dudaklarına sıçramıştı. Kimse ne seni ne de beni görüyordu. Kimse bir damla ab-ı hayat vermiyordu. Sanki AŞKım bir cehennemdi, seni yakıyordu. Sanki dünya bir cehennemdi, bizi yakıyordu. Yalnız şiirlerimle haykırabildim zebanilere. Mısralarım da onları tutuşturdu. Alevin gönlüme bulaşmasa, ben yanmasam, gözlerim ağlamanı görmese, ben kahrolmasam, seni görüp çakmak gözlerini görmesem, aşıkların cehenneminde sana kavuşsam, sen bende yarım kalmış bir sevda olmasan, içim yansa, ciğerim sızlasa, sen hiç susmasan, çocukluk sesimde ağlayarak sana koşsam, dünya bir olup feryadımı duymasa, kendimi yakarım, onları da sevdam yakar. 2.2.1997. Yaşamak buysa Rabbim, kim bilir ölmek nasıl? Eyvallah. Eyvallah Emin.
Eyvallah.
Öf.